Evet, maçın risk ödül anı çok netti bence. Onuachu'yla öne geç, maçı kontrol et, sonra son dakikada gol ye. Son bölümdeki değişiklikler sonrası kontrol gitti, gol geldi, galibiyet kaçtı. Ödül avuçtayken gitti yani üç maçlık seri bitti. Maçla ilgili en çok konuşulan şey ikinci yarıdaki o düşüş ve skoru koruma psikolojisi. Takım geri çekildi. Samsun'u cesaretlendirdi. Bu fiziksel mi, mental mi, taktik mi? Bunu çözmeleri lazım. İkinci kilit nokta da Onuachu. Performansı ve çıkışı, gol attı, pivot oynadı, savunmaya yardım etti. Maçın adamıydı belki de ama son bölümde oyundan alındı ve bu çok tartışıldı. Onun çıkışıyla Trabzonspor topu önde tutamadı, hücum gücü düştü, riskli bir karardı, sonucu da iyi olmadı. Üçüncüsü de orta saha. Yine o direnç eksikliği, yaratıcılık sorunu göze battı. Lider oyuncu eksikliği, hani bir Sosa, bir Hamsik gibi oyunu yönetecek biri lazım. Orta alanda topu tutamayınca kontrolü veriyorsun işte. Bir de tabii V A R'dan dönen penaltı var, o da kritikti.